BYKENREKLAM ailesi, doğa belgelendirme olan Tarkan arkadaşımız bize bir de yan tarafa kampüs mesleki yeterlilik belgelendirme ve gözetim hizmetleri diye bir firma açtırdı. Burada kompozit panel üzerine sticker harfler kullandık. Bakın böyle kompozit panel tabela. Altta da camlarımızı giydirdik. İstanbul Tuzla Aydıntepe'deyiz şu anda. Bizi tercih ettiler. Teşekkür ediyoruz. İşlerinde başarılar diliyoruz. BYKENREKLAM çalışmaya devam ediyor. Bizi takip etmeyi unutmayın. Ya bir de kanalımıza abone olun ki bu tür videoları daha çok çekelim. Böyle detaylar anlatalım. Kompozit panel tabelada, böyle dar tabelalarda kasa yerine daha çok köşe bentler kullanıyoruz. Ayaklar yerine daha çok köşe bentler kullanıyoruz. Daha hafif oluyor. Bu sefer e, montajı da kolay oluyor. Daha sonra e, fiyatları da uygun oluyor. Böyle bilgilendireyim. Bakın burası. Bakın İbiş'in altında B M W'yi görüyor musunuz? Onu da yapmıştık hatırlarsanız. Ta buradan görünüyor. BYKENREKLAM ailesi. Görüşürüz.